Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım Boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam Doğduğumdan beridir aşığım istiklale bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale, Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum, Kesilir belki fakat, çekmeye gelmez boyunum, Kanayan bir yara gördün mü, yanar tacirim, Onu dindirmek için, kamçıyarım, çifterim, Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, Hakkı tutar kaldırırım zalimin hasmıyım amma severim mazlumu İrticanın şu sizin lehçede manası bu mu